Git otobüsü dur. Var istiklal marşı. Korkma sönmez korkmaz. Lan Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed desene. Tekbir getirsene. Bir işe başladığın zaman, bir şey yapacağın zaman kelime-i şehadet getirmezsen yaptığımız dua kabul olmuyor ya. Biz dua yaparken arkadaşımıza, eşimize, dostumuza söylemezsek, kendimiz için istediğimizi onlar için de istemezsek duamız kabul olmuyor ya. Sen kendine mi Müslümansın ya? Bizler çok dua etmemiz lazım arkadaşlar. Şu an dünya öyle bir karışık, öyle bir karışık ki tek şu anda, şu anda huzurlu olan, şu anda dünyaya göre huzurlu olan tek ülke burası. Tek ülke burası. Onlar bir yudum suya muhtaç, bir dilim ekmeğe muhtaç. Bizim sofralarımızda neler var? Kaç kap yemek var? yedi sekiz tane. Ondan sonra geldi bey. Bu ne her gün makarna mı yiyeceğiz? Bu ne her gün patates mi yiyeceğiz? Lan karını niye moralini bozuyorsun? Zaten ne pişirecek ya? Fasulye, fasulye, fasulye. Her gün fasulye mi pişer? Fasulye deyip de geçmeyin. <coughs> Ali abi gel. Babamız tarlada çalışıyor eşiyle beraber. Çalışıyor. Askerler gelmiş. Ev Ali abi neredesin sen? Ali Usta işte Ahmet oğlum Ahmet. Gel. Çocuklarından da askerden Çanakkale'ye göndermişler. Çoktandır haber gelmemiş. Ha hanım sen devam et de. Kuru fasulyeyi pişir. Ben bir gideyim geleyim. Askerden herhalde bir oğlandan haber geldi, bir bakayım. Hemen karakola gidiyor baba. Hemen tutuyorlar. Yürü çabuk cepheye, sen neredesin? Seni bekliyoruz. Katıl şunlara. Katıl onlara, koş. Hemen gönderiyorlar onu cepheye. Hanım da <coughs> annemiz de hemen sofrayı hazırlıyor ya. Akşam gelecek ya. Akşam gelirim dedi ya. Akşam oldu. Babamız gelmedi. Hanım pişirdi kuru fasulyeyi, sofrayı kurdu.